Merhaba değerli arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini de açık tutmayı unutmayınız. Teşekkürler. Bugünkü çekeceğim üçüncü video olacak. İnşallah bereketli bir gün oluyor benim için. Videoları kısa kısa ayrı ayrı çekmeye çalışıyorum. Uzun bir video olmasını istemediğim için bunları ayrı ayrı zamanlarda yükleyeceğim. Bugün yine üç Şubat iki bin yirmi iki değerli arkadaşlar. Ben burayı da daha önce çekmiştim ama aradan bir on gün gibi geçti ve donan muzları göstermek istiyorum size. Alanya'nın Alanya'da açıkta muz oluyor ama her mevkide olmuyor. Her noktada muz olmuyor değerli arkadaşlar. Bazı yerlerde muzlar donabiliyor eksi derecelere düştüğü zaman ve bu muzlar da dondu. Donunca bu şekilde düşünce emzikten düştü deniliyor değerli arkadaşlar. Aslında muz e, kesilme kıvamına gelmişmiş aslında. Ama donmuş, kapkara olmuş ve bu şekilde de düşmüş. Buna Alanya'da emzikten düştü deniliyor böyle olduğu zaman. Şunlara bakın, hepsi düşüyor yani donduğu için. Şöyle artık bu muzlar işe yaramaz. Şuradan düşünce böyle bu dalı tamamıyla yere atabilir. Bunun adı emzikten düştü oluyor. Göremedim. Bak bu zaten zaman zaman buralara muz dikilmiş vaktinde zamanında bu mevkilere olmamış. Kapkara olmuş. Şöyle çiçeğin içine girdi bakın. Kökü bile kurtarmıyor. Kapkara olmuş. Dondu yani, bu işe yaramaz artık. Şuraya düşmüş bakın. Tam emzikten düşmüş bunlar şöyle. Şurada da var bir tane yerde. Böyle olduğu zaman emzikten düştü deniliyor. Bakın böyle düşecek artık. Yani bu böyle yeşil gibi gözüküyor ama bunun içi donmuş oluyor. Şöyle yıkılmış. Bunlar artık düşmüş. Çatal bile fayda vermiyor yani. Emzikten düştü. Dal, tarak, parmak diyoruz. Böyle isimleri var. Şöyle şu gördüğümüzün komple bir dal. Bunların her birini küçük küçük muzun parmağı diyoruz şunlara. Böyle komple tarağa benzediği için tarak deniliyor. Böyle böyle bütününe de dal diyoruz. Muz e, verdiği için anaç, şu küçüklere enik. Bu şekilde şöyle düşüyor artık.
Aslında bu bile kesilmeye gelmiş. Ama çok ucuzlamıştı. İnsanlar biraz daha fiyatın yükselmesini beklerken dondu, don vurdu. Zaten burası da muz yeri değil. Daha önce söylemiştim. Şuranı, şurada e, esintiyi engelliyor ve çok çiğ yağdığı için don oluyor. Bir tanesi düşmüş. Bir kısmını da kesmişler önceden. Artık buraya yeni bir, burada muz olabilmesi için yeniden yavrular getirip dikmeleri lazım. Enik getirmeleri lazım. Şöyle küçük küçük şunlar gibi. Eğer donmasaydı bunlar yazın büyüyecekti ve önümüzdeki sene meyve verecekti değerli arkadaşlar. Artık donmuş. Burayı muz bahçeleri yapabilmesi için tekrardan e, sıfırdan muz dikmeleri lazım. Gübre bile kurtarmıyor. Yani yapacak bir şey yok. Bazen de e, bulunulan coğrafya, hangi bitki uygunsa onu yetiştirmek gerekiyor. Kapkara dondu yani. Adana'dan, Adana'dan İzmir'e kadar muz yapılınca da tabii masraflı da, fiyatlar da düştü. Çok masraflı muz arkadaşlar. Şu çatallar almak zorundasınız, keseyi almak zorundasınız, gübreyi almak zorundasınız. <coughs> Bu damlama borularını alacaksınız. Demir pahalandı. Bu keseler pahalandı. Sera deseniz çevreye zararı var. İklim değişikliğine sebebiyet veriyor, ısındırıyor her yere. Şunlara bakın, her yer muz serası şunlar. Muz e, maliyetli bir şey bizim ülkemizde. Şu demirler, bunlar olmadan olmaz. Açıkta bu buzları dayamanız gerekiyor. Çatalları dayamanız gerekiyor. Bu gübreyi vermeseniz olmaz. Sadece kimyayla muz olmuyor arkadaşlar. Kimyasal gübreyle beslemiyor muzu. İlla ki hayvansal gübre ve kimyasal gübre ikisini birlikte vermeniz gerekiyor. En güzel portakal buranın. Bu mevkiye portakal türü şeyler uygun. Velense maşallah. Rabbim de bu yıl öyle bir narinciyi verdi ki mandalina, limon, her şey bol. Burası sulak bir yerdi. Zaten eski adı da köklemeydi buranın. Sulak bir mevki. Şöyle nergiz olurdu böyle uçsuz bucaksız bembeyaz deli nergizlerle dolardı. Aa, Şu nergizleri görüyor musunuz? Kurutma yaptıkları için bunlar da tükendi gitti. Deli nergiz diyoruz biz bunlara. Bembeyaz olurdu, pamuk tarlası gibi. Şurada kenarda kalmış. Şimdi küçük küçükler. Nergizler. Aa, çok severdik. Çocukken nasıl toplardık. Şurada da Hüseyin amcanın avokado fidanları var. Artık e, bundan sonra don gözükmüyor. Şurada deli nergizler. Hala severim. Ha, kapkara olmuşmuş. Geçen gün de bakmıştık şu bahçeye. Oo, orada kapkara. Simsiyah. Don yapmış. Hüseyin amcanın fidanlarının bir kısmı güzel kalmış. Burada portakal falan varmış, köklemişler. Şuradaki avokadolara bir daha bakalım. Ama şöyle bir şey olmuş. Muz içindeki avokadoları korumuş yani. Doğal bir örtü olmuş. Kese geçirmemişler bu yıl bunlar. Ama muz dediğim gibi korumuş. Ortaları göremiyorum. Ama bu muzlar gitti. Bu muz bahçesi gitti. Tek seneye muz istiyorlarsa sıfırdan enik getirip dikecekler. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Şu dağların tepesindeki karı da göstereyim, bembeyaz. Hava bulutlu.